Başka Cumhurbaşkanımız Erdoğan.
Tamam.
O da çıksın desin ki benim başkanım bu.
Şöyle millet hani diyor ya biz memnunuz. Bak iki tane meyve suyu bu seksen lira.
Hukuk sistemimiz mahvolmuş durumda. Ekonomi sistemimiz mahvolmuş durumda. Bir gecede bakanlar atılıyor, yerine başkaları atanıyor.
Cebimde vallahi bir on milyon para var. Bu on milyonla nasıl geçinecek bu insan?
Siz gitmeyin sandığa. Hatta çocukların yerinde olsam kapıyı kilitlerim sizin üzerinize. Bırakın şu memleketin önünü bir açalım ya.
Sen ne düşünüyorsun dayı?
Vallahi ekonomi hakkında ne bileyim, ekonomi hakkı çok zor bir şey olmuş. Çok zorlaşmış, çok geçimler zorlanmış, geçinemiyor. Efendime söyleyeyim, bu yaşa gelmişiz daha hala çok zorluklara karşı gidiyoruz. Çok zorluklar görüyoruz. Yoksulluk var, her şey pahalılık. Evet, emekliyiz ama emekliliğiyle geçinemiyoruz. Vallahi geçinemiyoruz.
Emekliyle geçineceksin yani.
Efendime söyleyeyim, ev kirası olmuş iki, iki buçuk lira, üç lira, bin lira. E, o elektrik, su, doğalgaz, evin geçimini, torununa bakması, ne bileyim, vallahi yetmiyor. El, ay geldi mi o bir aylığı bekliyoruz. Aylık gelir acaba biz nasıl geçinelim? Öyle var, ne var?
Bazı insanlara mikrofon uzattığımızda Türkiye'de ekonominin gayet güzel olduğunu söylüyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yok, vallahi yok. Başın ucuna ekonomik çürümüş gitmiş. Çökmüş, çökmüş, resmen çökmüş. Türkiye'mizde ne kalmış ki ya bu Suriyelilerin eline kalmışlar. Biz, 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 vallahi biz yabancı sayılırız, onlar, memleket onların oldu. Ne geçimimiz? Onların ne elektriği var, ne suyu var, hepsi bizim sırtımızdan çıkıyor. Efendim, efendim doktora gidiyorsun, öncelik onlara veriliyor. Ne yapalım yani böyle geçerse vallahi durumlarımız çok kötü. Kötü, çok kötüye gidiyor, çok.
Peki bir seçim sonrasında iktidar değişirse sizce ekonomi de düzelir mi?
Vallahi belli olmaz. Ben hiç inanmıyorum. Bu Türkiye'nin ekonomisi çürümüş. Ne zaman düzelecek? O gelen de bakalım bu dört, mas dört kişilik bir masada oturuyor. Hele bir başkan seçemiyorlar. Bu nasıl olacak? Bu başkanı niye seçmiyorlar? Millet bilsin ki evet sen sensin veya ben veya bu, bu arkadaştır. Biz de ona göre başımız çaresine. E sen?
Hem burada şikayetçisin hem de muhalefete diyorsun ki bir adayı göstermiyorlar.
E niye e niye Yok yok yok.
Daha on ay var, o aday yıpratılmaz mı?
O hep uçkaççılık yapıyorlar onu.
Nasıl mesela?
Vallahi uçkaççılık yapıyorlar. Peki şey Erdoğan Erdoğan çıkıyor.
Şimdi bak bu sistemde ekonomide bak şikayetçisin, seni dinliyorum.
Erdoğan çıkıyor.
Bak bir amca olarak dinliyorum.
Şey Bahçeli diyor. Başka Cumhurbaşkanımız Erdoğan.
Tamam.
O da çıksın desin ki benim başkanım bu.
Şu anda diyemez daha on ay var, on ay bir aday yıpratmazlar mı?
Yok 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 demesin zaten. O zaman milleti kandırıyorlar.
Ya?
O zaman milleti kandırıyorlar.
Erdoğan açıklasın seçimi, desin ki Eylül'de seçim var, altılı masa bak nasıl açıklar.
Ya seçim zamanı geldi mi adam günden güne diyor ki seçim bugündür bugündür. E daha zorluyor, ne zorluyor?
Şimdi sen hem lava vuruyorsun hem Vuruyorsun.
Türkiye'de aynı.
Bir yerde karar vereceksin.
Ya zaten çürümüş, ekonomi çürümüş yani bu bu gelenler bu gelenler hiç daha çürütecekler.
E çürümüş değişmesi lazım.
Ben öyle biliyorum.
Değişmesi lazım.
Bu bu gelenler var ya, eski döneme, aynı eski döneme gene gideceğiz. Ha o kuyruğa girerdik, şekere, çaya, bilmem hastaneye, çopluğa, şuya.
Şu anda hastanede randevu alamıyorsun. yirmi gün randevu bekliyorsun.
Vallahi ben sabah bir arkadaşım, ben sabah oğlum rahatsız idi. Ben gittim, yemin ederim içeri girer girmez beni aldılar, oğlumu aldılar, mana ettiler, ilaç verdiler,
Maya ne ettiler?
E o zaman e o zaman senin deminki konuşmanla şimdiki konuşman o zaman birbirini hiç tutmuyor.
film çektiler. Yok, yok, şimdiki, şimdiki çok rahatız.
Nasıl tutuyor? Ekonomi diyorsun çürümüş.
Hasta, hastahane bakımından biz çok rahatız, çok rahatız.
Bak ekonomi diyorsun çürümüş. Diyorsun ki Suriyeliler bizim sırtımıza geçiniyorlar. Biz geçinemiyoruz diyorsun.
Vallahi bizim sırtımızdan geçiniyorlar.
Ama diğer tarafta da övüyorsun.
Ya o adam gitse onlar gelince bir şey mi yaparlar? Tövbeler olsun, daha, daha kötü. Gençler de gitsin, gençler de başımız tacı. Benim de altı tane gencim oğlum var. Altı tane gelinim var. yirmi tane yakın torunlarım var. Vallahi tam yirmi tane. Bunlara hepsine diyorum ki benim oyum nedir, sizin de aynıdır. Aynı istikatimiz aynıdır.
Olmaz. Belki senin fikrin yanlıştır.
Yok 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 yok. Benim yanlış değildir.
Belki sen ideoloji veriyorsun.
He?
Bırak gençler kime verirse versin.
Gençler zaten yolunu biliyorlar. Benim senin dediğine bakmazlar. Vallahi biliyorlar.
Aynı.
Peki siz, siz Türkiye'nin ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ben bir esnafım, neyi düşüneyim yani? Bak e, şimdi gayrimenkul işi yapıyorum. Devlet bankaları beş yüzden yukarı kredi vermiyor. İsterse senin K K B puanın bin altı yüz bin yedi yüz olsun. E, en kötü daire iki artı bir mesela burada doksan metre bin üç yüz bin dört yüz lira. E, nakit adamda var iki yüz üç yüz lira. Nasıl bu adam daire alsın? Ekonomi böyle ya. Bir kira beş bin lira veriyorum, altı bin lira veriyorum. Bak emlakçıyım yani. Verdiğim zaman da vicdan azabı duyuyorum. Düşün, bir kiracı yeni ev tuttuğu zaman depozito bir kira. Bir kiradan normal beş lira on lira. E, emlak komisyonu işte nakliye parası bu yirmiye mal olur adama. Hangi ekonomide bahsediyorsun? Yok.
Peki bazı insanlara mikrofon uzattığımızda insanlar Türkiye'de ekonominin gayet güzel olduğunu söylüyorlar. İktidarın yol, hastane, köprü yaptığını söylüyorlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya onların tuzu kurudur. Mesela şu tabanı bir gezin ya.
Onlar uzayda yaşıyor. Onların
Vallahi en kral adamın cebinde beş yüz T L zor çıkar ya.
ya ben
En kral adamın.
alışveriş yaptım. Bakın. Ee, bak şöyle millet hani diyor ya biz memnunuz.
Çıkar, ne yaptın abi? Çıkar. Çıkar. Çıkar, ne aldın? Ha.
Bak iki tane meyve suyu bu seksen lira.
Kaç para verdin? Kaç para verdin abi? seksen lira bak.
seksen lira.
Ha. Şeftaliyle ha. Nektar almış.
Ben günlük yüz liraya çalışan bir adamım. seksen lirası gitti. üç bin lira kira veriyorum. Memnun olanları ben düşünemiyorum şu an. üç bin lirayla ben geç yani üç bin liraya ben şey yapıyorum.
Dört gözle seçimi bekliyoruz. Dört gözle seçimi bekliyoruz. Yani bu iktidarın gitmesi lazım.
Kardeşim önceden önceden Aynen.
Gerçekten gitmesi lazım.
Peki sizce seçim sonucunda Türkiye'deki ekonomi düzelir mi?
önceden
Ee, anında düzelmez.
Düzelmese de
Çünkü bunların bıraktığı bir hurdalık var. O hurdalığı anında düze, düzeye çıkaramazsın. Onlar da bir iki sene e, bucalar ama düzelmeye e, geçer diye düşünüyorum.
Peki gönlünüzden geçen bir aday ya da kurum var mı?
Ama ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Yani e, altılı masayı destekliyorum, bu kadar.
Peki sizce Türkiye'de bir mülteci sorunu var mı?
Olmaz mı? Ha buyurun.
<laughs>
Ha buyurun. Burada şu anda toplasa yüz tane Türk ancak var. Hepsi e, mülteci.
Hepsi mülteci.
Bunlar babanın askeri. Mülteci biziz.
Ya abi bir apartmanda oturuyorum, yeni daire aldım.
Kardeşim biz misafiriz burada.
Burada bir Türk olarak bir ben varım, bir Karslı vatandaş var. on iki daire var, onu Suriyeli, ikisi biz Türk'üz.
Önceden bir elli milyona dört torbadan marketten çıkardın. E şimdi bir yömiyeden beş yüz milyondan bir markete gidiyorsun, bir poşetten çık. Yani paranın değeri de kalmadı. Hiçbir şeyin değeri de kalmadı. Arkadaşın dediği gibi ne kadar almışsın?
seksen lira ya.
seksen lira. Bu çocuğa ne alsın? Sigara da kullanıyorsa bu ne alsın?
Bir tane çocuk
Ekmek mi alsın? Çocuğuna yani bir şey götüremeyecek mi? Yani paranın da değeri kalmadı, hiçbir şeyin değeri kalmadı.
bu ülkenin gerçekten düzelme.
Evet amcaya demin dedim ya, seçim geldiği zaman amca dedim siz gitmeyin sandığa.
Yani evet.
Hatta çocukların yerinde olsam kapıyı kilitlerim sizin üzerinize. Bırakın şu memleketin önünü bir açalım ya.
Z kuşağı, Z
Bak ben de elli yaşındayım, ben de elli yaşındayım.
gerçekten Z kuşağına ihtiyaç var. Niye biliyor musunuz? Çünkü Z kuşağı şu an ileriyi düşünemiyor.
Bak iki genci konuşturabilirsin.
Ev alamıyor, evlenemiyorlar.
Bak iki genç var orada. Bak dinliyorlar, sabahtan beri bizi dinliyorlar. Gelin bakayım.
Aynen. Gelin kardeş, gelin siz de bir çorbanıza bile tuzunuz bulunsun, gelin.
Gelin. Onlar evladım ha. Gelin gençler konuşsun. Bizleri boş ver. Bizler hiç bize bir halt olmaz.
Abi ben ben beş ay önce Almanya'ya gittim. beş ay sonra buraya geldim. Orada alıyorum bin sekiz yüz euro maaş. İstemediğimi yiyorum, öyle söyleyeyim.
Almanya bizi kıskanıyor diyorlar.
Bunları aldığın zaman aynı fiyatta diyorlar.
Yok abi, öyle bir şey yok.
Gerçekten kısk yani
Böyle bir şey var mı?
Ya, yani onu söyleyen Almancıların çoğu boş gezip boş devletten yaşıyorlar, öyle söyleyeyim size.
kıskanıyorlar mı Almanya?
Devletten yaşayıp e, kendilerini geçindirmeye çalışıyorlar. Aslında çalışsalar tam tersine.
Bundan gençler
Hani istemediklerini yapacaklar yani. Ben oraya gittim beş ayda. Bak beş ayda gittim araba aldım beş ay. Burada alamayacağım. Burada olmuş o benim aldığım araba orada. E, burada bir milyon olmuş. Allah yardımcınız olsun, ne diyeyim.
Allah bizim yardımcımız olsun.
ya o yüzden diyorum ya, Türkiye'nin paranın değeri artık kalmadı.
O, onları gördükçe daha çok dua et bize. Gerçekten öyle.
Bir şey gelinmiyor.
İşte ya biz anlatmaya çalışıyoruz
Hani
Ya bir sigara olmuş otuz
ama.
ek, ekonomi bakanı diyor ya, gözlerim içine bak diyor, gözlerim parlıyor diyor.
lira. Ben ne alacağım?
E gözüne bakıyoruz, kaşına bakıyoruz da yani bir şey yok. İşte Erdoğan da diyor ki işte e, iki bin yirmi üçün çeyreğinde ekonomi düzelecek şu bu. Vallahi de düzelmez, billahi de düzelmez. Yüz, yönümüzü Orta Doğu'ya çevirdikçe, batıda ayrıldıkça biz daha çok batıya sürükleniriz. Bak beyaz gömlek takmışsın.
Vallahi tava delik, tas delik, cepte yoktur metalik. Ekonomi bitmiş. Gelecek bu ne bok yiyecek? O da berbat.
Bazı insanlara mikrofon uzattığımızda Türkiye ekonomisinin gayet güzel olduğunu söylüyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi durumu iyi olanlar öyle söylerler. Siyasi de söylüyorlar. Vallahi ben siyasi söylemiyorum. Görünen daha kılavuz istemem. Dolar baş almış gidiyor. Petrol baş almış gidiyor. İşsizlik baş almış gidiyor. Bilmiyorum artık.
Peki sizce Türkiye'de bir mülteci sorunu mevcut mu?
Tabii ki en büyük krizlerden birisi de mültecilerin sorunu. Bugün bir evde e, dört kişiye bakmak mı daha zor, on kişiye bakmak mı daha zor? O da o o da altı milyon resmi, kaçakta on milyon.
Girebilir miyim?
Türkiye'nin mülteciler sınırımız olmuş ana baba günü. Gelen belli değil, giden belli değil.
Hay desene mülteci biziz. Mülteci bu memlekette kim biliyor musun?
O on milyon mülteci var.
Mülteci bu memlekette Alevi ve Kürtler de. Ben bir Aleviyim. Daha düne kadar cemevlerine Cumhurbaşkanı Cümbüş evi diyordu değil mi? Şimdi yarından bugüne e, gidip ziyaret ediyor. Sen Cümbüş denilen bir yere neye gidip ziyaret ediyorsun? Ne diyeceğiz? Alevi askerlik yapıyor, vergi veriyor değil mi?
Her türlü bende para alıyorsun. Benim paramla Diyanet her türlü iş yapıyor ama cemevine geldiği zaman dede parası yok, su parası yok, elektrik parası yok. Bizler kendi cebimize veriyoruz. Yani memleket de başta bozuk. Tabanda bir şey yok.
Liyakat yok ülkede.
Sen cümbüş evi dediğin yere neye gidiyorsun?
Ülkede liyakat.
Sizce bu mülteci sorunu nasıl çözülür?
Mülteci sorunu bunlar bize kardeş oldu. Bunlar gidecek, bunlardan en azından e, bir buçuk milyon mültecilerin burada dünyaya gelen çocukları var. Bunlar ülke vatandaşı oldu. Bunları gönderecek hali yok. Bunların anaları babaları burada kalacak. Burada evlenenler var, vatandaşlık alanlar var. dört yüz bin dolara vatandaşlık alıyorlar. Git Avrupa'da adam bir milyon dolar euro yatırıyor. Vatandaş olması için beş sene bekliyor. E, burada hemen haydi vatandaşlık. Vatandaş bile kolay bir şey mi?
Bu mülteci bu memlekete kim ne derse desin. E, Kürtler ve Aleviler.
Benim babam askerde şehit oldu. Ben askerliğimi yaptım yirmi ay. Vergimi veriyorum, oyumu kullanıyorum, vatandaşlık görevimi yapıyorum. E sıradan geliyor ne askerlik yapmış, ne vatandaşlık görevini yapmış, ne hiçbir şeysi,
Can olsun. Yani biz ona gibi rahat değiliz abi.
Değil.
vergisini vermemiş vatandaş olmuş.
Bizde o cesaret yok.
Bak şu anda meydanda dolaşın.
Biraz çok işimiz iyi değil, Allah sonunu hayır etsin.
Meydanda dolaş bak gez. Şu anda dünya kadar e, Suriyeli lokantalar şunlar bunlar var. Hep Arapça yazılı. Bir tane Kürt vatandaş da atsın bir yer Kürtçe işte desin ki şu lokanta dar ağacına götürülür. Bak onlara geldi mi serbest.
Yok kardeşim yok. Tende köyüz kenete.
Evet. Aleviyim. Aleviyim dediği zaman efendim bana kem göze bakılıyor. Bak görüyorsun üç dört gün içinde işte cemevlere saldırı şu bu. Ya bunlar görüyoruz ya.
Peki sizce mülteci sorunu nasıl çözülür?
Nasıl çözülür? Kılıçdaroğlu geldiği zaman tıpış tıpış gönderir. Güzellikle gönderir. Zorbalıkla değil. Şimdi bizim felsefemizde insan ayırma yok. Sonuçta şu anda Suriye'de savaş mı var? Vallahi de yok. Gitsinler ya. Yeter. Dünya kadar gençler boş ya. Yani gençlere önem verirsinler. Şu gençlere önem versinler.
Peki sizce Türkiye'deki mülteci sorunu ile ekonomik sorun arasında bir bağlantı mevcut mu?
E mevcut değil mi? Hani diyor ya kırk milyar dolar harcadım diyor. E işte benim param onlara gidiyor. Niye gitsin? Oraya gideceğine gençlere versin. Gençler okusun. Niye gençler Avrupa'ya gidiyor şu anda? Ama benim iki tane yeğenim gitti. Hem de kaçak yolla da gitti. Ne yapsın? Okumuş insanlar. Ha sen de gençsin. Yani millet görüyor. Herkes burada işte ya. Gerçekten de kan ağlayacak şu anda durumdayız ha. Şu gence bir sor bakayım ne derdi var.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun? Geçinebiliyor musun?
Valla geçim sıkıntısı var abi ya. Gerçekten iyi gitmiyor yani dediği gibi abimin. Bayağı bakacağız neyi gösterecek ama iyi değil. Durumlar iyi değil. Abim de dinledim abi de doğru.
Bazı insanlara mikrofon uzattığımızda Türkiye'de ekonominin gayet e, güzel olduğunu söylüyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Neresi güzel abi kirala.
Ya desene güzel. on dört milyon insana güzel. Bu memleket on dört milyon insan rahat yaşıyor.
Abi bir örnek vereyim ya. Şu anda bir kirayı ben kaç para abi kira? dört bin ya.
Ben emlakçıyım bak emlakçı yapıyorum ben.
Bak emlakçı.
En kötü bahçe katı veriyorum. iki artı bir dört liraya veriyorum.
Buyur abi.
dört liraya.
Buyur abi sen aldın askeri asgari ücret ne abi?
Gelsin ofiste görsünler.
beş bin beş yüz. E bu adam önümüz kış. Bir ay sonra iki ay sonra kış.
Evet okullar başlayacak.
bin lira iki bin lira doğalgaz.
Doğalgaz şu bu.
E bu adam çocuğunu hiç aç abi. Aç duracak yani başka bir yol.
Peki sizce Türkiye'yi bu ekonomik darboğazdan kurtaracak bir parti ya da kişi mevcut mu?
İyi olan gelsin abi ya. Ne diyeyim ki şimdi vallahi bir şey de diyemiyorum ki.
Ya millet korkuyor, çekiniyor ki yani bir şey.
Yani.
Ya millet çekinmemeli, korkmamalı. Yani bu korku nereye kadar? Sen korkarsan çocuğunu ezersin. Kardeşini ezersin. Yan teyzenin çocuğunu ezersin. Korkmayacağız ya.
Haykıracağız ya. Haykırırken de kimsenin camını penceresini kırmadık. Yani normal eleştirimizi yapacağız. Kimse de korkmayacağız ya. Erdoğan da senin gibi bir adam, bir insandır ya. dokuz aylık.
Sizce Türkiye'de bir mülteci sorunu var mı ve siz mültecilerden rahatsız mısınız?
Ya mültecilerden rahatsız değiliz abi. Şöyle bir şey. Şimdi bu adam gelip burada bir dükkan açabiliyorsa ben açamıyorsam burada bir değişik bir şey var yani, ben çözemiyorum abi. Ben kaç yıldır mesela Türkiye'liyiz, Türk vatandaşıyız. Daha bu zamana kadar ben bir dükkan bırak şurada bir şey serip ben ben satamadım. Ne, ne bileyim iPhone on bir on ikiler kullanamadım. Ne bileyim.
Hayır, şu anda siteleri gez, siteleri gez. Esenyurt'ta dünya kadar siteler var. Git sitelerde yani e, yabancılarda başka Türk bulamazsın. Komple yabancı. Bak bu işi yapıyorum. Git dünya kadar siteler var. E, isimleri de komple verebilirim. Şu gördüğünüz karşıdaki site. Şu anda git komple yabancı ya. Bir tane Türk bulamaz. Arap. Yani kimin eli kimin cebinde olduğu bellisiz.
Ya şu sokaklara gir.
Azanı, tezanı, canı da bezanı hep buraya gelmiş.
Şu sokağa gir abi bak hepsi ya.
Sınırlar açık. Geliyor.
Türkiye'de mi yaşıyoruz, Suriye'de mi yaşıyoruz? Nerede yaşadığımız belli değil yani.
Peki sen bir genç olarak Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
Ya memnun değilim tabii ki de. Yani bugün mesela bir asgari ücret olmuş beş bin beş yüz lira, beş bin beş yüz lira maaş yapıyor. Bir saat sonra otuz lira sigaraya zam koyuyor. Mazota zam koyuyor. Bu insanlar nasıl geçinecek? İnsanların kirası olmuş üç bin lira, dört bin lira. Bu insanlar nasıl geçinecek? Elektriğe, suya, doğalgaza her şeye zam geliyor. Bu insanlar nasıl geçinecek?
Ya bu bir memlekete bir kilo patates eğer on sekiz yirmi lira olmuşsa o memleketin gerçekten ağlanacak halı var.
Yani bir Bir markete gidiyorsun, üç yüz lira cebine koyuyorsun, iki parça bir şey alıyorsun. Nasıl yaşayacaksın bu memlekette? Tayyip'in hakkında, Recep Tayyip Erdoğan hakkında bir şey desek boynumuzdan tutuyor, koyuyor cezaevine. Adam gidiyor villalarda, saraylarda oturuyor. Bu insanlar da sürünüyor.
Doğru eleştirini yap, seni atsın. Tamam mı?
Ya atsın abi, ben açık açık konuşuyorum.
Yani hast hastaneler, pastaneler, hapishaneler bizim için yaratılmış.
Yani vallahi adam gidiyor saraylarda orada burada oturuyor.
Onda sıkıntı yok.
Bu insanlar da beş bin beş yüz liraya sürünüyor. E bu nasıl kirasını mı versin, suyunu mu versin, elektriğini mi versin, çocuğuna bez mi alsın, süt mü alsın?
Çocuğuna bez mi alsın, süt mü alsın?
Yani ne bileyim gezmesi mi? Nasıl olacak yani?
Peki sence Türkiye'de bir mülteci sorunu var mı?
Ya var tabii ki de, bu mülteciler geldi zaten böyle oldu. Her şey zamlandı, her şey böyle oldu. Nerede Esenyurt'un şu anda bütün sokaklarını gez, mülteci sorunu var. Araplar geldi diye her şey zamlandı. Dolar uçuyor dakikada bir. Yani bu nasıl geçim, geçinecek bu kadar insan?
Bizde de suç var. Ev sahipleri diyor ki e, dairesi kiralık, diyor ki bana diyor yabancı getir. Diyorum niye dayı yabancı? Diyor ki yabancı daha iyidir diyor. İşte Türkiye vereceği üç lira dört lira ise yabancıya veriyor yedi sekiz lira. E, yabancı olmazsa o ev sahibi de demez ki bana yabancı getir. E, onlar olmazsa bu kadar kira artışları olmaz.
Peki son olarak Türkiye'de yaşamaktan bir gelecek kaygın var mı bir genç olarak?
Vallahi yok. Yani şu an şu anda bu devirde vallahi göremiyorum ben.
Geleceğini görebiliyor musun Türkiye'de?
Yani nasıl göreceksin ki bu bu şartlarda, bu devirde yani nasıl göreceksin? Aldığımız beş bin lira maaş, o beş bin lirayla nasıl geçineceğiz?
Cebinde kaç para var şu anda?
Cebimde vallahi bir on milyon para var. Bu on milyonla nasıl geçinecek bu insan?
Bak delikanlı.
Herkesin cebini gez. Araplarda vallahi bu Türk milletinden Arap Araplar daha çok zengin.
Neyini?
Ceyranı mı, suyu mu, doğalgazı mı, elektriği midir, gıdası mıdır? Neyini methedeyim yani? Ev kirası mı adam üç bin lira olmuş, dört bin lira olmuş, bir asgari ücret olmuş beş bin lira. Ya hangisi adam ödeyecek ya? Ay başı geldi, geldi. Ne cepte para var, ne evde ekmek var, ne su var, ne...
Tünne.
Yok ya, nerede bulacak?
Tünne yok.
Bir kilo şeker olmuş otuz iki lira ya. Bir kilo şeker ne demek ya? Bir ekmek, bir ekmek olmuş, bir ekmek, bir ekmek olmuş beş
Fakat bir paket çay yetmiş beş seksen lira.
Amca emekli misin?
lira. He?
Emekli misin?
Emekliyim ya.
Niye burada oturuyorsun? Niye sahil kenarına gidip dinleniyorsun?
Abi para yok ki ben neyle gideyim kardeşim baba?
Bak git, git mülteciler sahil kenarına keyif yapıyor, keyif.
Ya mülteci, ya mülteciler yapıyor.
Bak sen emeklisin, buranın vatandaşısın, emek sarf etmişsin.
Ya ben buraya vatandaşım.
Abi kusura bakma. Mülteci onlar değil.
Biz biz.
Evet evet aynen,
Mülteci biziz.
Aynen. Bak
aynen, aynen, aynen,
Mülteci, ülkeci
güzel söyledi. Bak
aynen,
biziz.
mülteci biziz.
aynen, aynen.
Yarın şurada iki sene sonra, iki buçuk sene sonra bizi mülteci yerine koyacaklar.
Bak ne güzel söyledi. Bak.
Bize tepme vurmaya çabalayacaklar. Şimdiden baş kaldırıyorlar.
Doğru söyledi. Bak güzel yere değindi.
Adamlar şimdiden baş kaldırıyorlar.
Evet evet doğru, doğru, doğru.
Mülteci biziz abi.
Çünkü mülteci biziz burada. Mülteci onlar değil.
Çocuk üzerine çocuk doğuruyorlar ha. Vallahi çocuk üzerine çocuk doğuruyorlar.
Patır patır anasını satayım gelmişler. Suriye'den kaçmışa gelmişler. Savaş diyorlar. Ne savaşı? Savaş yok orada.
Savaşta bir şey yok ya.
Yalan konuşuyorlar.
Yok.
Yalan. Çünkü oradaki kişiler niye orada durmuyor? Niye durmuyor?
Onlar ülkenin hainleri ya.
Ya vatan haini.
Bu kaçanlar hepsi vatanın hainleri olanlar abi bunlar.
Vatan haini ya. Vatan haini, vatan.
Kendisi söylüyor zaten, Esed mi tam ismi aklıma gelmiyor.
Kendisine hakim olmayan adamlardan senin vatanda ne hakim olur?
Bunlar benim vatanımın hainleri dedi.
Aynen öyle.
Size de bela olacaklar dedi ama kimse inanmıyor buna. Gerçekten de bela. Bak abi bütün olaylar, adamlar şeyleri söküp şey götürüyor, şey, şey çalıyorlar ya. Dubaları, mubaları çalıyorlar ya. Sokakta şeyler varsa alıp gidiyorlar ya. Ne buluyorlarsa alıp at arabasına atıyorlar, bilmem ne atıyorlar. Hırsız bunlar ya. Hain bunlar ya.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, ekonomi hakkında ne düşünüyorum? Bu güzel bir soru. Zaten halkımızın da gündeminde olan bir soru. Ee, ekonominin iyiye gitmediği ortada. Geçenlerde de bir endeks yayınlandı. İşte e, ülkelere borç verilirken bir güven endeksi oluyor. E, o güven oranına göre de e, öz, devletler arasında bir borç alma verme durumu oluyor. O listede bayağı en arkalardayız. E, onun dışında Türk bankalarının durumu da gittikçe kötüleşiyor. Döviz rezervi konusunda da oldukça e, kötü durumdayız. E, Merkez Bankası döviz sattı. E, bu yüz yirmi sekiz milyar dolar muhabbeti de var biliyorsunuz. Onun dışında bir döner ekmek yemeye kalktığımız zaman genelde minimum otuz lira otuz beş lira ödemek zorunda kalıyoruz. Eskiden e, bir liraya döner bulabiliyorduk. Alım gücü açısından hani şey diyenler oluyor. İyi ama o zaman asgari ücret şu kadardı. Şimdi asgari ücret e, kaç para oldu?
beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz civarı. Buna rağmen alabildiğimiz hani alım gücü açısından çok iyi durumda değiliz. Eskiden herkes bir araba alabiliyordu. Ortalama bir memur ev sahibi olabiliyordu. Yazlık sahibi olabiliyordu. Ama şimdi bir araba almaya kalktığın zaman e, ikinci el çok eski model arabalar yüz bin liradan başlıyor.
Bu Ö T V muhabbeti de var. Adam zaten araba alamadığı gibi Ö T V'yi de devlet yüklüyor ve bu aldığı vergiler halka hizmet içinde kullanılmıyor. Erdoğan geçenlerde işte ne badem sütünden falan bahsetti. İşte chia tohumu falan dedi. İşte manda yoğurdu dedi. Ama ben ömrümde hiç manda yoğurdu yemedim. <laughs> Annem günlük süt alır. Kilosu çok pahalı. E, elli liradan falan başlıyor. Kendisi ev yoğurdu yapar. Hani yersem onu yerim. Market yoğurtları zaten oldukça pahalandı. Süt almaya kalksak on yedi lira, on sekiz lira. Eskiden beş liraya ilk sütün ilk beş liraya çıktığı zamanları hatırlıyorum. beş liraya çok demiştim, çok pahalandı demiştim ve şimdi bir gün bir baktım. Bir süt on sekiz liraya çıkmış ve hani bu gerçekten ekonomik krizin göstergesi. Ee, Suriyeliler, mülteciler, Afganistanlılar geldi. Ee, ucuz iş gücü. Ee, bir A K P'li milletvekilinin Çin ekonomik sistemini övdüğünü duymuştum. Ee, ucuz iş gücü yaratmaya çalışıyorlar aslında ama bu geçerli bir sistem değil. Ekonomik büyümeye sebep olsa da halkın rezil şartlarda yaşadığı bir sistem demek ki ekonomik büyüme de sağlayamıyoruz. Çünkü hukuk devleti değiliz. Aslında her şeyin başında hukuk devleti yatıyor. Nurettin Nebati geçen zamanlarda şey dedi. Yabancı yatırımcı gelsin, biz hukuku alaşağı ederiz dedi. Hani rahat olsunlar dedi ama bu zaten tamamen baştan sona güvensizlik kokan. Sen yabancı yatırımcıyı, yabancı sermayeyi ülkene çekmek istiyorsan en başta hukuku sağlaman gerek. Hani siz gelin yeter ki biz yasaları ona göre şekillendiririz demek yabancı yatırımcıyı aksine korkutur. Bunun dışında işte ekonomi konusunda böyle düşünüyorum. Araba.
Bazı insanlara mikrofon uzattığımızda Türkiye ekonomisinin gayet makul düzeyde olduğunu söylüyorlar. İktidarın politikalarından, yaptığı hastanelerden, köprülerden bahsediyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben genelde yirmi beş yaş üzeri ve otuz yaş aşağısından bu sözleri duymadım. Hani duyduysam da çok tek tük çıkıyor. Ee, Sedat Peker de diyor zaten hani kırk beş yaş üstü arkadaşlara sesleniyorum diye. Hani o bile bunun farkında. Ekonomi iyi, işte köprüler, yollar yapıldı diyenler genelde elli beş altmış yaşının üstündeki kişiler oluyor. Şöyle söyleyeyim, geçmediğimiz köprüye yüksek meblağlarda ücretler ödüyoruz. Yol ücretleri çok pahalı. Geçenlerde bir işte Çanakkale Köprüsü falan yapıldı. E, çok pahalı. Yol, köprü ekonomik gelişmişliğin bir ölçütü değildir. Geçen zamanlarda, geçen sene mesela dört liraya aldığım çorba şu anda on liraya çıktı. Hani ekonomiyi buna göre ölçer. Ya da Big Mac endeksi dediğimiz bir şey var mesela. Bir Big Mac atıyorum bir sene beş dolarsa, diğer sene on dolara çıktıysa hani paran aslında o kadar değer kaybetmiştir. Ben şuradan dondurma alabiliyor muyum? Ne bileyim, buradan karnımı doyurmak için dürüm yiyebiliyor muyum? Bir su olmuş mesela üç buçuk. Eskiden ne kadardı? yirmi beş kuruşa satıldığı dönemleri hatırlıyorum. Hani bunları yol olarak bakmamamız gerekiyor ki bu yollar da zaten e, ekonomik gelişmişliğin bir göstergesi değil. Neden? Halkın vergileriyle yapılıyor. Yani senin o ödediğin elektrik faturası, doğalgaz, ödediğin T R T payı ki geçenlerde kalkmıştı. İşte sigortandan kesilen vergiler, işverenlerden kesilen vergiler, e, yol ücretinden kesilen vergiler hepsi birleşerek de kamu Harcamalarına sebebiyet veriyor. Ve bu kamu harcamaları da üzerinden çok fazla yolsuzluk dönen alanlar. Melih Gökçek'in Dinozor Parkı çok büyük olay oldu. Ve geçenlerde komik bir açıklama yaptı. Neymiş? Ee, dinozorlarla ilgilenen çocukların çok daha zeki olduğu ispatlanmış. Ee, <laughs> bu çok komik ve gülünç bir açıklama. Halkımızın yapması gereken şey şu. Hani yol yapıyor, köprü yapıyor. Demek ki ekonomimiz iyi demek yerine bu ihaleler neden daha ucuza yapılmıyor? Benim cebimden neden daha az para çıkmıyor? Ve ee, ne kadar iyi hizmet alabiliyorum? Bakıyoruz arada sosyal medyada gündem oluyor. Yaptıkları yollar çöküyor. Herhangi bir sel felaketinde altyapılar bozuluyor. Her yeri sel taşıyor. Hani halkın bunu sorgulaması gerekiyor. Yol zaten her yerde var ve günümüz için şart olan bir şey. Hani hangi devirde yaşıyoruz? iki bin yirmi iki senesine gelmişiz. Hani bir yolu da bir zahmet yapsın ki onu yapmayı da beceremiyor. Mevzu bu.
Peki Türkiye'deki tek adam sistemiyle ekonomik e, darboğaz arasında sizce bir ilişki var mı?
Ee, şöyle, Amerika'da da başkanlık sistemi var ama bizim başkanlık sistemimiz Amerikan başkanlık sisteminden kesinlikle farklı. Tipi bir başkanlık sistemi. Ee, her şey tek bir adama bağlanmış durumda. Bu elbette keyfi kararlar alınmasına sebebiyet veriyor. Tek adama bağlanması kötü sonuçlara yol açıyor. Hukuk sistemimiz mahvolmuş durumda. Ekonomi sistemimiz mahvolmuş durumda. Bir gecede bakanlar atılıyor, yerine başkaları atanıyor. Ee, en son K P S S gündemi, K P S S mevzusu gündeme geldi. Sorular peşkeş çekildi, para karşılığı satıldı. K P S S Ö S Y M Başkanı görevden alındı. Yerine yeni birisi getirildi. Yerine yeni birisi getirildi ve o kişinin de siyasal İslamcı olduğunu öğrendik eski tweetlerinden dolayı. Liyakatla atama yapılmıyor. Kendine yakın insanları seçiyor. Çünkü tüm sistemi kendine bağlamış durumda ve kendisini koruması için kendi adamlarını almak zorunda ki baştan aşağı düşmesin. Bu da işte liyakatsizliğe sebep oluyor ve en başta gerçekten büyük bir devletin, E, bürokrasisi büyük bir devletin en iyi şekilde işleyebilmesi için hiyerarşik bir devlet olması gerek. Ama Türk tipi başkanlık sisteminde hiyerarşinin aslında sadece Cumhurbaşkanı, e, bakan ve tamamen onların atadığı yandaşlar tarafından oluştuğunu görüyoruz. Ama hiyerarşik bir devlette, parlamenter bir sistemde bu yok. Kuvvetler ayrılığı vardır ki bu çok önemlidir. Bir hükümetin tamamen devlet kadrolarını ele yayılmaması, devlet kadrolarını ele geçirmemesi ve kuvvetler ayrılığı olması gerekir. Kuvvetler, kuvvetler ayrılığı dediğimiz nedir? Yasama, yürütme, yargı. E, yasama, meclis yasa çıkarır, yürütmeyi hükümet uygular, yargıyı da mahkemeler yapar. Hükümet tek tipi başkanlık sisteminde tüm bu üç kuvvet Cumhurbaşkanına bağlanır. E, mahkemeler bağımsız olamaz. Meclis kafasına göre yasa çıkaramaz. Cumhurbaşkanının onayından geçmesi gerekir. E, yürütme zaten tüm yürütme Cumhurbaşkanına bağlıdır. Bu da e, eğer baştaki insan kötüyse ki iyi olsa bile güç zehirlenmesi yaşayacaktır. Yine kötü sebebiyetlere sonuç verecektir. Türkiye güvenilmeyen bir ülke. Eskiden pasaportumuz, vizemiz değerliydi. Ama şimdi yurt dışına çıkmaya çalıştığımız zaman ülkeler bizi almıyor. A K P son zamanlarda zaten doğuya doğru yönelmeye başladı. Yönünü batıdan çekip. Eski zaman siyasetçilerinde hep şey vardı. Sizi Avrupa Birliği'ne sokacağım Vaadi vardı ama artık e, Orta Doğu ülkesi olduğumuz zaten tescillendi ve vatandaşlarımızın çoğu artık mültecilerden oluşmaya başladı e, ve hızla ürüyorlar. Türk nüfusunu da geçecekler. Son dönemlerde e, yeni akademisyenler atanmaya başladı. E, akademisyen atanmasına karşı değilim fakat Avrupalı, Amerikalı akademisyenler yerine Pakistanlı akademisyenler görmekteyiz. Bunun sebebi şu, kendi akademisyenlerimiz yurt dışına kaçıyorlar veya e, çok saçma üniversitelerden mezun oluyorlar. Bir tane tez yazmaktan bile yoksunlar. Zaten torpille başa geçmiş durumdalar. Tez hocaları zaten eski FETÖ'cüler. Bu yüzden dolayı Pakistanlılara muhtaç kalıyor.
Son olarak bir genç olarak Türkiye'deki geleceğin hakkında kaygı duyuyor musun?
Ya Türkiye'deki geleceğim hakkında kesinlikle kaygı duyuyorum. Bir test kitabı olmuş iki yüz lira. Okul kursundan çıktım geldim. Ee, kitap almamız gerekiyor ve bir set iki bin beş yüz üç bin lira. Bu parayı nasıl ödeyeceğimi gerçekten düşünüyorum. Ben kitap okuyan da birisiyim. Bir okuma kitabı olmuş kırk lira. Geçen sene otuz liraya aldığım kitaplar şu anda yüzde yüz zamlanmış durumda. E, zaten e, kağıt fabrikaları da satıldı. Dolayısıyla bir öğrenci olarak kesinlikle kaygı duyuyorum. Üniversite okuyacağım ve Erasmus'la artık kendimi yurt dışına atmaya bakacağım. Çünkü Türk üniversiteleri de çok kötü durumda. Bu en iyi üniversite sıralamaları oluyor ve ilk yüz içerisine bir üniversite bile giremiyor. Özel, özel üniversitelere zaten zam geldi. Ee, burslu kazanan öğrenciler bile yemekhane masraflarını karşılayamıyor. Yurtların durumu ortada. Ben lise dörde geçtim. Artık üniversiteye geçtiğim zaman hem çalışıp hem de üniversite okumayı planlıyorum ama ne kadar yapabilirim bilmiyorum açıkçası ve bizim yaşıtımızdaki herkes gerçekten gelecek kaygısı duyuyor.